Merhaba sevgili altıncı sınıflar, Türkçe kitabımızın Yıldırım Yayınları arkadaşlar, Adsız Çeşme adlı parçamızın önce şöyle bir hazırlık çalışmalarını yapalım, sonra etkinliklere geçelim. Hazırsınız değil mi? Tabii ki kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Metine hazırlanalım diyor. İyilik yapmak nedir? İyilik nasıl yapılır diyor. Evet, iyilik yapmak nedir? Şu kırmızı yazıyla yazdım. Kısa, mümkün olduğu kadar öğrencileri üzmemek için ben kısa yazıyorum arkadaşlar. İyilik yapmak, çevremizdeki tüm canlılara karşılık beklemeden yardım etmektir. Evet, karşılık beklemeden yardım etmeye iyilik denir. İçine düştükleri zor durumdan kurtarmaktır. Evet, iyilik nasıl yapılır? O canlıların içine düştüğü zor durumdan kurtardığın zaman iyiliği yapmış olursun. Evet, birinci sorumuzun cevabı bu arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıdaki görselleri inceleyiniz, hangi mesajları veriyor diyor. Birincide kedilere mama veriyor. İkincide bir çocuk bir yaşlıyı tekerlekli sandalye ile itiyor. Üçüncüye de işte bir ilan verilmiş hayvanlara yardım için. Şimdi bu görsellere baktığım zaman bu görsellerden iyiliğin sadece insana değil, evet sadece insana değil, her canlıya farklı yollarla iyilik yapılabileceği mesajını çıkarıyorum. Evet, her canlıya farklı yollarla iyilik yapılabileceği mesajını çıkarıyorum ben. Siz neyi çıkarıyorsunuz bilmiyorum. Siz de mutlaka öyle yaparsınız. Evet arkadaşlar, bunları yazın. Şimdi et, diğer etkinliklerimize geçelim. İyilik kavramını nasıl tanımlarsınız? Aslında yukarıda tanımladım. İyilik, karşılık beklemeden yapılan yardımdır. Evet, iyilik en kısa bu şekilde tanımlanır. Herhangi bir yardım e, karşılık beklemeden, çıkar beklemeden, çıkar gözetmeden yapılan yardıma biz ne diyoruz? İyilik diyoruz. Geçiyorum aşağı doğru. Sizce herhangi bir kişiye karşılık beklenerek yapılan yardıma iyilik denir mi? Açıklayınız. Az önce söyledim aslında iyilik denmeyeceğini değil. Hayır denemez dedim. Karşılık beklenerek yapılan yardım iyilik değil, çıkar ilişkisidir değil mi? Biz buna ne deriz? Çıkar ilişkisi deriz. Buna iyilik denemez. İyilik çünkü karşılıksız yapılır sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru, bir iyilik yaptığınızda ya da size bir iyilik yapıldığında neler hissediyorsunuz? Açıklayınız diyor. Evet, ben iyilik yaptığımda içim huzur doluyor. Çok mutlu oluyorum. Bana iyilik yapıldığında ise o kişiye olan güvenim ve sevgim artıyor. Çok önemli.
Kişiye karşı güven artar iyilik yapıldığı zaman, değil mi? Sevgi artar. İnsan bağlı o hale gelir, bağlanır o kişiye. O kişi o sizi mutlu ediyor çünkü. Evet arkadaşlar, birin, yirminci sayfadaki sorularımız bu kadar. Şimdi okuyalım diye bir parçamız var. Tabii ki Adsız Çeşme adlı şiir var. Siz bu şiiri kitabınızda okuyabilirsiniz. yirminci sayfamızdaki etkinlikler ve sorular bu kadar. Siz bunu bitirin. Diğer sayfada buluşalım. Hadi çabuk.